Arkadaşlar Bekir aşamalı girdi. Bence kazanamaz. Sizce kazanabilir mi? Bekir'in görüşünü alalım.
Hangisini seçsin?
Arkadaşlar hangisini seçsin? Crow'u seç.
Sana güvenmiyorum, o yüzden Amber'i seçiyorum.
Amber olmasın o mal.
Ne okunuşu Amber ama ben kendi Amber diyorum. Bebek.
Kes lan.
Göstersene beni bebek.
Kes tıraşı.
Göstersene bebek.
Gösteriyorum, dur bekle.
Bebek çeksene.
Hadi yenersin.
Hadi yeneceğiz inşallah.
Amin. Sık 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 sık. Helal bak, sizin Squeak iyi oynuyor.
Aa, bizim Squeak harbiden iyi.
Biraz yakınlaştırıyorum gözümü. Hadi Ebu saldır. Sık sık. Al ultiyi.
Arkadaşlar eğer Deli etti lan beni. Arkadaşlar eğer ki bu videoya abone olursanız ise dostluk maçı açıp Çınar'la VS atacağız.
VS atacağız.
Ah. Herkesi bekliyoruz. Aboneler ve like'lar.
Abone olup like atanlar bizimle VS atmaya girebilir.
YT maymunu gördüyseniz arkadaşlar o Çınar'dır. Onunla isterseniz davet edip de oynayabilirsiniz. Ama bu savaş topu girerse sakın girmeyin çünkü çok kötü oynuyor savaş topu.
Ya sus lan, sen oynayamıyorsun.
Sen oynayamıyorsun. Senin yüzünden gol yedik.
Benim yüzümden.
Yok benim.
Arkadaşlar yalan atıyor. Kendisi boş kaleye atamadı.
Vallahi önümde 30 kişi var. 3 kişi.
Boş kale işte.
Ay ben senin başına. Anam kazanacağız. Ya şu.
Kazandık kazandık.
Hani diyorlar.
Necmiye kazandık. 3, 2, 1.
2, 1.
Yendik, pişirdik, akş.
Bendik, şişirdik. Cips kolu kilit anahtar bende arkadaşlar.
Kes tıraşı.